Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizler için yine yepyeni bir video hazırladım. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Serenay Sarıkaya'dan yepyeni görüntüler geldi. Ünlü oyuncu Maldivlere tatile gitti. İşte Sarıkaya'nın tatil pozlarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.